Selamlar arkadaşlar. Bugün aşağı yukarı A bir seviyede bir fuar diyaloğu çalışacağız. Eğer sizin İngilizce altyapınız farklıysa diğer oynatma listelerine bakabilirsiniz. İlk başta ben sadece İngilizcesini okuyacağım. İsterseniz siz videoyu durdurup Türkçelerine de bakabilirsiniz. Daha sonra aynı metni bu sefer Türkçe cümlelerden İngilizceye tercüme edeceğiz. Hello, welcome to our booth. Can I help you? Hi, I'm looking for machines for my factory. We need new plastic bottle machines. Can you show me your machines? Sure, we have many types of machines. What kind of factory do you have? We make plastic bottles. We need machines for molding and packaging. We have machines that can help with molding and packaging. I will show you our molding machines first. This is our model X one hundred. It's very fast and energy efficient. That looks good. How fast is it? The model X one hundred can produce five hundred bottles per hour. It also uses twenty percent less energy than older models. That's great. What about the packaging machines? We have Pack Pro. It can package six hundred bottles per hour. It's easy to use and has a touch screen for controls. Can you tell me about the maintenance of these machines? Is it easy to maintain? Yes, you can easily maintain both machines. The Model X one hundred has a self-cleaning feature. We also offer a one-year warranty and customer support. That's very good. What is the price for each machine? The Model X one hundred is fifteen thousand dollars and the Pack Pro is twelve thousand dollars. We offer a discount if you buy both machines together. What kind of discount? If you buy both machines, you get a ten percent discount on the total price. So instead of twenty-seven thousand dollars, you will pay twenty-four thousand three hundred dollars. This price is not bad. Can you ship the machines to my factory? Where is your factory? It's in Poland. We can ship to Poland. We will give you a price for shipping. Delivery usually takes about two weeks. Perfect. Can I get some brochures and your contact information? Of course. These are our brochures and my business card. You can also visit our website for more details. Thank you. I will check and contact you soon. Thank you for visiting our booth. We look forward to doing business with you. Have a great day. You too. Şimdi aynı yazıyı bu sefer Türkçeden İngilizceye beraber çevirelim. Merhaba, standımıza hoş geldiniz. Hello, welcome to our booth. Size yardımcı olabilir miyim? Can I help you? Merhaba, fabrikam için makineler arıyorum. Hello, I'm looking for machines for my factory. Yeni plastik şişe makinelerine ihtiyacımız var. We need new plastic bottle machines.
Bana makinelerinizi gösterebilir misiniz? Can you show me your machines? Elbette birçok çeşitli makinemiz var. Ne tür bir fabrikanız var? Of course, we have many kinds of machines. What kind of factory do you have? Plastik şişe üretiyoruz. We produce plastic bottles. Kalıplama ve paketleme için makinelere ihtiyacımız var. We need machines for molding and packaging. Kalıplama ve paketleme makinelerimiz var. We have molding and packaging machines. Önce size kalıplama makinemizi göstereceğim. First, I will show you our molding machines. Bu bizim model X yüz. This is our model X one hundred. Çok hızlı ve enerji tasarrufludur. It is very fast and energy efficient. Güzel görünüyor. It looks good. Ne kadar hızlı? How fast is it? Model X one hundred saatte beş yüz şişe üretebilir. Model X one hundred can produce five hundred bottles per hour. Ayrıca eski modellere göre yüzde yirmi daha az enerji kullanır. Also, it uses twenty percent less energy than old models. Buradaki less daha az demek. Hani mesela comparative konusunda şöyle bir şey vardı. Big, bigger veya small, smaller veya easy, easier. İşte aynı şekilde little, less. Yani little kelimesinde de daha küçük veya daha az derken de less diyoruz. Than old models, yani eski modellerden, eski modellere kıyasla demiş olduk. Bu harika. Peki ya paketleme makineleri? Buradaki peki ya'yı what about'la verebiliriz. It's great. What about the packaging machines? What about peki ya? Pack Pro'muz var. We have Pack Pro. Saatte altı yüz şişe paketleyebiliyor. It can pack six hundred bottles per hour. Kullanımı kolay ve kontroller için dokunmatik bir ekranı var. It is easy to use and it has a touch screen to control. Buradaki to control ifadesi önemli. Yani daha doğrusu şuradaki to önemli. To control, buradaki control kelimesini fiil olarak kullandık ve buradaki to mek için anlamı katıyor. Yani kontrol etmek için. To control. It is easy to use. Yani kullanması kolay. Bunun için de birkaç örnek verelim isterseniz. Mesela this book is easy to read. Yani easy to read, okuması kolay.
Bu makinelerin bakımından bahseder misiniz? Can you speak about the maintenance of these machines? Bakımları kolay mı? Is it easy to maintain? Buradaki maintain bakım yapmak, yani fiil olarak kullandık. Başındaki to da buna mastar anlamı, yani bakım yapmak, mekmak anlamı katıyor diyebiliriz. Evet, her iki makineye de kolayca bakım yapabilirsiniz. Yes, you can maintain both machines easily. Model X yüz kendi kendini temizleme özelliğine sahiptir. Buradaki özellik kelimesini feature'la verebiliriz. Kendi kendini temizleme de self-cleaning diyebiliriz. Model X one hundred has self-cleaning feature. Ayrıca bir yıllık garanti ve müşteri desteği sunuyoruz. Müşteri desteği customer support diyebiliriz. Also, we provide warranty for one year and customer support. Bu çok iyi. Her bir makinenin fiyatı nedir? It's very good. What is the price of each machine? Model X yüzün fiyatı on beş bin dolar. Pack Pro'nun fiyatı ise on iki bin dolar. Model X one hundred is fifteen thousand dollars and Pack Pro is twelve thousand dollars. Her iki makineyi birlikte satın alırsanız indirim sunuyoruz. We offer a discount if you buy both machines together. Buradaki offer sunmak. Ne tür bir indirim? What kind of discount? Her iki makineyi de satın alırsanız toplam fiyat üzerinden yüzde on indirim alırsınız. You get a ten percent discount on the total price if you buy both machines together. Buradaki if you buy both machines together cümlenin başına da gelebilir. If you buy both machines together, you get a ten percent discount on the total price. Yani yirmi yedi bin yerine yirmi dört bin üç yüz dolar ödeyeceksiniz. Buradaki yerineyi instead of'la söyleyeceğiz. So instead of twenty-seven thousand dollars, you will pay twenty-four thousand three hundred dollars. Bu fiyat fena değil. This price is not bad. Makineleri fabrikama gönderebilir misiniz? Can you send the machines to my factory? Fabrikanız nerede? Where is your factory? Polonya'da. It's in Poland. Polonya'ya gönderebiliriz. We can send it to Poland.
Nakliye için size bir fiyat vereceğiz. We will give you a price for shipping. Shipping veya transportation da olabilir. Teslimat genellikle yaklaşık iki hafta sürer. Delivery takes usually about two weeks. Buradaki take sürmek, zaman almak anlamında şu about two weeks ile beraber onu düşünebilirsiniz. Yani it takes about two weeks, yaklaşık iki hafta alır. Usually genellikle. Mükemmel. Perfect. Bazı broşürler ve iletişim bilgilerinizi alabilir miyim? Can I have some brochures and your contact details? Tabii ki alabilirsiniz. Of course you can. Bunlar broşürlerimiz ve kartvizitim. These are our brochures and my business card. Daha fazla ayrıntı için web sitemizi de ziyaret edebilirsiniz. For more information, you can also visit our website. Teşekkür ederim. En kısa zamanda kontrol edip sizinle iletişime geçeceğim. Thank you. I will check and contact with you soon. Standımızı ziyaret ettiğiniz için teşekkür ederiz. Thank you for visiting our booth. Sizinle iş yapmak için sabırsızlanıyoruz. Buradaki sabırsızlanıyoruz ifadesi look forward to şeklinde kullanabiliriz. We look forward to doing business with you. İyi günler dileriz. Have a good day. Size de. You too. Evet, bu çalışmayı burada bitirebiliriz. Benimle iş İngilizcesi çalışmak isterseniz veya bir iş mülakatına hazırlanıyorsanız irtibat kurabilirsiniz. Özel ders şeklinde çalışabiliriz. Görüşmek üzere.